Şehit acısı Nevşehir, Niğde ve Şırnak'a düştü.
Onu sevdiğin gibi beni de sev Allah'ım.
Yüksekova'da P K K'lı teröristleri etkisiz hale getirmek, kazdıkları hendekleri kapatmak, oluşturulan barikatları kaldırmak amacıyla on üç Mart'ta başlatılan operasyonlar sürüyor. Orman Mahallesi'nde dün gece yürütülen operasyonda terör örgütü P K K mensuplarının saldırısı sonucu Özel Harekat Polisi Emre Fıstıkeken şehit oldu. Bir polis yaralandı. Şehit Fıstıkeken için Van Jandarma Asayiş Kolordu Komutanlığı Helikopter Filo Komutanlığı'nda tören düzenlendi.
Hazreti Hamza Efendimiz ve bütün şehit sahabelerin.
Törenin ardından şehidin cenazesi askeri uçakla memleketi Nevşehir'e uğurlandı. Şehit Emre Fıstıkeken'in sosyal medyadaki son paylaşımları ise yürek burktu. Şehit polis, zor be kardeşim, devrelerini gözü önünde şehit veren, ailesinden çok beraber olduğu, yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen ve en önemlisi omuz omuza ölüme beraber giden bu adamları anlamak çok zor dedi. Şehit Fıstıkeken son paylaşımında halkın zararları karşılanacak, polislerimizin hayatlarını kim verecek sorusunu da yöneltmiş. Sokağa çıkma yasağının sürdüğü Mardin Nusaybin'de Dicle ve Fırat mahallelerindeki operasyonlar sırasında güvenlik güçleriyle teröristler arasında çatışma çıktı. Çatışmada yirmi beş yaşındaki jandarma uzman çavuş Mustafa Şahin teröristlerin açtığı ateşte yaralandı. İlçe Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralı uzman çavuş tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu.
Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.
Şehidin cenazesi Mardin'deki törenin ardından memleketi Niğde'ye uğurlandı. Şehidin memleketi Niğde'de oturan anne ve babası acı haberle yıkıldı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Şehit uzman çavuşun yıllar önce boşanan anne ve babasına acı haber ayrı ayrı verildi.
Allahu Ekber.
Mustafa Şahin kardeşimize hakkınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Şehit Mustafa Şahin dört yıllık askerdi ve beş kardeşten en büyüğüydü. Bir şehit haberi de Şırnak'tan geldi. Şırnak'ta devam eden operasyonlar sırasında P K K'lıların silahlı saldırısı sonucu ağır yaralanan bir korucu kaldırıldığı hastanede kurtarılamayarak şehit düştü. Öte yandan Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde Amanos Dağları'nda yapılan operasyonlar sırasında çıkan çatışmada iki P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. İki asker ise yaralandı.
Ya açın, toplamayın ya arkadaş, toplamayın.
Yaralı askerler Kırıkhan Devlet Hastanesi ile Mustafa Kemal Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı.